Sosyal çürümenin ve adalete olan inancın noktalanması. 31 Ağustos 2025. Saat 11.10 civarı. Kız arkadaşımla direksiyon eğitim alanına gittik. O ilk defa ehliyet alacaktı. İki dersi vardı. 11.20 gibi araca bindi ve eğitimine başladı. Ben de 1 kilometrelik yolun kenarında tek gölge olan otobüsün önüne motorumu çektim. Otobüs park halindeydi. Ayaklığı açtım, olabildiğince otobüsün sonuna yaklaştım ki fazla yer kaplamayayım. Orada oturdum. Önümde iki direksiyon eğitmeni sohbet ediyordu. Ben de telefonumda oyun oynuyordum. Yaklaşık yarım saat böyle geçti. Sonra birkaç kişi daha geldi. İçlerinden bir tane kadın eğitmen yanımdan geçerken alaycı bir ses tonuyla "Oo yakışıklı, şu motorunu az kenara al da biz de oturalım hadi bakalım" dedi. Bu ses tonu herhangi birinize karşı kullanıldığında yüreğinizin ağzınıza kadar ulaşıp sinir seviyenizin ise ulaşılamayacak bir dereceye geleceğinden adım kadar eminim. Fakat karşımda 50'li yaşlarda bir hanımefendi olduğundan sakinliğimi koruyup "Abla önünüzde yer var zaten, oraya oturabilirsiniz" dedim. Bu sakin söylemim karşısında yine aynı tavırla bir cevap aldım.
Çekilir misin?
Yo, çekilmeyeceğim.
Çekilir misin?
O an zihnimin derinliklerinde bir şeyler düşündüm. Evrendeki milyarlarca galaksinin arasında sayısız yıldızdan yalnızca birinin etrafında dönen küçücük bir gezegenin üzerinde varlığı bile fark edilmeyen bir gölge olan bizlerin bir otobüsün gölgesinde oturmak için kavga edeceğini hayal bile edemezdim. Ben yine sakin bir üslupla sizin oturma yerinize mani olmuyorum. Sandalyeniz varsa verin, çekeyim motoru, hep beraber oturalım dedim. Kadın yine aynı üslupla otobüsün içinde sandalye var. Motoru biraz öne al, içeriden çıkartayım, beraber oturalım dedi. Ve ben de doğal olarak motoru öne aldım. Burada bir parantez açmak istiyorum. İlk başta oturacak yer olmadığını iddia edip motorumu olduğu yerden kaldırmamı söyleyen kadın kendisinin sığamayacağını iddia ettiği alana sandalye koymak için motoru öne almamı ve otobüsün içerisinden sandalye çıkartacağını söylüyor. Demek ki motorun önünde yer var. Durduğum yerde durmaya devam etseydim ne olacaktı? Ha pardon. Otobüsün kapısını açacaktın değil mi? Otobüs iki kapılı. Beni değil meslektaşlarını kaldırsaydın. Onların taraftaki kapıdan içeri girip sandalyeleri çıkartsaydın. Olmuyor muydu öyle? Tüh. Bir parantez daha açayım. Hadi diyelim ki ön kapı bozuk. Benim motorumun olduğu yer arka kapının açılmasına engel değildi. İki parantezi de kapatıyorum. Bu içeriden sandalye çıkartacak diye motoru öne aldım ya. Yine aynı tavırla ama bu kez daha can ve kan pıhtılaştırıcı bir ses tonuyla "Çeksene şu motoru" dedi. Ben de çektim ya, kapıyı aç sandalyeni al dedim. Başka ne diyebilirim ki zaten, değil mi? İki kez çekilir misin diye bağırdı. Ben de yok çekilmiyorum dedim. Bir baktım yandaki eğitmen arkadaşlarına dönüp
Şu Erkan'ı arar mısınız bir? Erkan'ı arayın gelsin, şu arkadaşı bir çeksin. Siz aramıyorsanız bak, çekilir misin?
Bu arada isimleri değiştirerek anlatmak zorundayım. Avukatın talimatı böyleydi. Bir sigara yakayım, yine kanım pıhtılaştı benim. Baba ben de artık frenler boşaldı. Jantlar bir o yana bir bu yana fırladı. Motor hararet yaptı. Kadınla aynı üsluba döndü.
Tamam, arayın gelsin.
Çekil.
Gelsin.
Çekil diyorum.
Ben tam çekilmiyorum kardeşim derken motoru itti. Dengemi kaybettim, düşüyordum.
Çekilmiyorum kardeşim sen.
Yıllardır motor kullanıyorum. Refleks olarak ayağımı yere bastım ve insani bir içgüdü olarak kadını sol elimle ittim.
Çekil.
Neden ittirdim? Daha fazla itmesin diye. Daha fazla iterse ne olur? Kafamda kask yokken yere çarparım. Belki beyin kanaması neyin geçirebilirim. Bunun birçok örneğini gördüm. Lan elimi kadına dokundurdum, zınk. Yine bağırmaya başladı. Saçımı bir kavradı. Ben orada mefta. Kendine doğru çekmeye başladı. Kadın kavgalarında saç çekme mevzusunun ciddiyetini ve ne sebeple yapıldığını anladım. Köküm koptu. Hala da koparmaya devam ediyorum bak.
Sen kime yapıyorsun bunu? Ha? Kime yapıyorsun?
Motoru sabitledim. Ayağa kalktım. Kadını mecbur ittireceğim baba. Ne yapacağım ki başka? Belinde silah mı var, bıçak mı var ben nereden bileyim? Bu riski ortadan kaldırmak için tekrar itecektim. Elimi uzattım, pak! Ağzıma bir yumruk indi. Dudağım patladı. Nereden geldiğini oracıkta anlayamadım. Hemen sonrasında gözüm o yumruğu takip ederek kime ait olduğunu doğruladı. Siyah tişörtlü, gözlüklü, kel, Dingo'nun ahırından kaçıp nereye gideceğini bilemeyen bir lavuğa aitti. Yumruğun etkisiyle dudağım patladı. Gözlüğüm yere düştü. Elimi kaldırmaya çalışıyorum. Çakacağım. Yok. Önümdeki adam beni tutuyor. Hop, motor düşüyor. Ben bir saniye lütfen hemen geliyorum deyip o siyahlıya ulaşmaya çalışıyorum. Etraftan gelenler beni tutuyor, siyahlıya ulaşmamı engelliyorlardı. İyi ki de ulaşamamışım. Bu kez ağzı burnu yer değiştiren bir adam tarafından suçlanacak, belki hapse girecektim. Teşekkürler at kafası, teşekkürler. İlerleyen dakikalarda göbekli, gözlüklü bir eğitmen daha geldi. Kolumdan tuttuğu gibi ileri götürdü. İlk başta sakinleştirecek sandım ama yanılmışım. Daha ilk cümlesi kadına bağıramazsın, el kaldıramazsın, sen 5-0 geride başlarsın oldu. Yanına nereden ışınlandığını bilmediğim ekürisi ise bir bayana sesini yükseltemezsin, el kaldıramazsın, bizim toplumumuzda bu yoktur dedi. Yavrum bir tanem, ben el kaldırmadım ki. Kadın itti, ben ittim. Kadın saçımı çekti, ben yine ittim. İkinciyi itemeden yumruk yedim zaten. Tam o ara kız arkadaşım eğitim aracıyla geldi. Beni çıplak gördüğünde ulan ne oluyor diye heyecanlanıp el frenini çekip iniyor, araba gidiyor. <laughs> Kadın arkadan Cemil'i çağırın diye yine bağırıyor. Derken bir gelişi vardı ki bozkırın ufkundan kopup gelen rüzgarı peşine takmış vahşi bir at gibi koşuyordu. Ya da birden kırların ardında saklanan bir gölge açığa çıkıp hızla üstüme geliyor. Bu daha iyi oldu. Sen kimsin benim karıma yumruk atıyorsun diye saldırmaya çalışmaya geliyordu. Sonra ben de duramadım tabii, cevap verdim. Ulan ilk önce senin karın bana saldırdı, saçımı çekti, motorumu itti dedim. Sonra adam sakinleşti, yüz yüze burun buruna durumu tartıştık. Bak burada bir parantez daha açayım. Adamı haklı buluyorum. Yani Cemil'i. Neden? Çünkü o an sorgulayamazsın abi. Bir telefon geliyor, karına yumruk atmışlar. Onun uçarım. Kimse gider parçalarım onu. Adam haklı ama bak aması var. Ama olumlu bir aması var. Çünkü Cemil ilk başta saldırmayı tercih etti ama benim sözlerimi duyunca ateşkes ilan etti. Dinlemeyi tercih etti. Bak ben kız arkadaşımın kaşının 78 derece eğik, 18 derece çatık, 24 derece dik olmasından ne anlatmak istediğini anlarım. O derece birbirimizi iyi tanıyoruz. Tahminimce Cemil de karısını iyi tanıyor. Yani kız arkadaşının eğitiminin bitmesini bekleyen ve telefonunda oyun oynayan bir gencin durduk yere iddiaya göre 50'li yaşlarda bir kadına yumruk atmayacağını, böyle bir olayın gerçekleşme ihtimali olsa bile karısının bir payının olabileceğini anlayacak kadar cesaretli. En azından Ben öyle anladım. Olay yerine kadının kocasıyla konuştuktan 5-10 dakika sonra polis geldi. Burası onların görev bölgesi. Sen haksız çıkarsın dediler. Umurumda değil, şikayetçiyim dedim. Kadına gitti. Şikayetçi misin diye sordu. Şikayetçi değilim dedi. Yanıma geldi, teyit etti. Dedim şikayetçiyim. Sonra polis ekibi gitti. Sonra ben hastaneye gittim. Darp raporu aldım, karakola geldim. İki polis var. Biri amir. Geçtim konuştum. Böyle böyle. Amir ellerini arkada kavuşturmuş şekilde diğer polisin arkasına geçti. O an ifademi veriyorum.
Kusura bakma ama kimseyi yargılamıyorum ama sen haksızsın dedi.
Dedim ne gibi?
Bir kadına el kaldıramazsın. Kadınla tartışmada 5-0 geride başlarsın
dedi. Bu olayda haksız çıkayım, saçıma peruk takıp sokaktaki insanların saçını çekerim dedim. Kıs kıs güldü. Ne yapacaktın peki dedim. Videon varsa hiçbir şey yapmayıp gelip bize şikayette bulunacaktın dedi. Ya dedim ki o an ben nefsi müdafaa hakkımı kullandım. Kadın benim saçımı çekti, motorun üstünde oturuyorken beni yere itti. Kask yoktu kafamda, ölebilirdim. Bir anda ciddileşti.
Instagram'da karı kız videoları beğeneceğinize gidip nefsi müdafaanın ne olduğunu araştırın dedi.
O ara ifade odasının kapısı açık, koridorda da kız arkadaşım var. Yok dedim, benim o tarraklarda işim yok. Yapan düşünsün onu dedim. Neymiş nefsi müdafaa dedim.
Karşıdaki kişinin belinde, cebinde, herhangi bir yerinde kesici ya da ateşli alet görmeden o sana ne yapsa hiçbir şey yapamazsın
dedi. Allah Allah ya dedim. Kadın benim saçımı çekiyor. O an gözlerim göğe bakıyor. Ben şey mi düşüneceğim? Ya bu kadın mı erkek mi? Kadın. Ya bu beli görünmüyor ama içinde bıçak, silah falan olabilir mi? Ya en iyisi ben kaderime razı geleyim. Belinden bıçağı saplasa da göğsüme yapacak bir şey yok. Hadi onu geçelim. Yanında bana yumruk atan adamın belinden silah çıkartmayacağını, bıçak çıkartmayacağını ben nereden bileyim? Beni orada tutuyorlar. Kadını itmem gerekiyor ki kaçayım. Koridordaki neyin oluyor dedi. Dedim müstakbel nişanlım. Çağır onu, bilek güreşi yapın dedi. Kim alır dedi. Dedim o kazanır. Onun bileği biraz güçlü. Sayın bakanımız gibi kaşlarını böyle çatınca dedim tamam ben alırım.
Ya gördün mü? İşte bir erkek kadından güçlüdür
dedi. Ya dedim ki bunun bununla ne ilgisi var? Yaşadığım olayla ne ilgisi var abicim dedim. Videoyu izlettim. Kadına vurmuyorum. Kadın benim saçımı çekiyor. Beni itiyor. Ben haksızım. Lan koyayım ben nasıl haksızım? Ben niye haksızım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? What did I do? Bu arada kadın da şikayetçi olmuş. Hatta ne demiş biliyor musunuz? Tam net değil ama çünkü ifadesini okutmadılar. Olayın yaşandığı günden sonraki gün karakola gittim. Sordum dedim hani şikayetçi oldu mu falan diye. Meğer ben videoyu başlatmadan önce ona hakaret etmişim. Taciz etmişim yani. O beni değil ben onu itmişim. O benim saçımı çekmemiş de ben onun saçından tutup yerde sürüklemişim. Ben yumruk yememişim, yumruk atmışım. Tamamen olayın tersini iddia etmiş. Hodri meydan sayın kadın. Uyuz kadın. Lavuk kadın. Kadın. Neysen nesin artık. Bizim bir tanıdığın tanıdığı avukat var. Onu aradım. Anlattım mevzuyu. Dedim ki maddi manevi tazminat açmak istiyorum. O da dedi ki karşıdaki kadın. Türkiye hukuku genelde kadından yana olduğu için haksız çıkabilirsin.
<laughs> Muhabbet bu arkadaşlar. Avukat da, oradaki vatandaşlar da, polisler de benim haksız olduğumu düşünüyorlar. Ben nasıl haksızım? Ben nasıl haksızım? Ben nasıl haksızım? Ben nasıl haksızım? Bunu bana açıklayın. Gidip o kadından özür dilemezsem en adi şerefsizim. İyi günler. İyi günler. Türkiye hukuku kadından yana. <laughs> Bu arada söylemeyi unuttuğum bazı şeyler var, onları da söyleyeyim. Darp raporu almak için gittiğim hastanedeki hastane polisi madem toplu şekilde bir arada oturmak istiyorlar, karşıdaki güneş olan yere otursalardı demişti. Ayrıca bu kadının oradaki eğitmen arkadaşlarından bazıları sen haklısın ama sesini yükselttiğin için haksız duruma düşüyorsun demişlerdi. Bu arada bazıları kadındı. Yani aklı selim 2-3 kişiyle karşılaştım bu süre zarfında. Ama diğerleri niye böyle anlamıyorum. Benim suratıma bak, yüzüme bak. Ben buyum. 50 yaşındaki bir kadına ben niye yumruk atayım ya? Niye taciz edeyim? Benim amacım ne olabilir? Ne çıkarım var bu işten beri? Aşırı mantıksız yani. Ulan tas kafa olsam neyse. Hadi görüşürüz.